Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konuya değinmek istiyorum. Ee, psişik ameliyatlarla ilgili zaman zaman sorular geliyor. Psişik ameliyat nedir hocam diye soruyorlar. Arkadaşlar, e, enerji uzmanlarının aslında yaptığı olay <clears throat> ruhsal şifa yeteneklerini kullanmalarıdır. Yani e, çok etkili bir e, enerji uzmanı varsa bilin ki onun ruhsalı, e, ruhsal yetenekleri gelişmiştir. Ruhsal boyutta e, yükselme yapılmıştır. Ruhsal boyutu e, gelişmiş olduğu için o kişinin de şifa yetenekleri artar. Zaman zaman duyuyoruz işte Brezilya'da bir tane bir doktor vardı. İşte e, Türkiye'den de zaman zaman insanlar gidiyorlarmış. Bunlar nasıl oluyor? Burada ruhsal boyutu e, yüksek olan insanlar kişinin damarlarının içerisinde damar açabilir. Beyin damarlarında pıhtı varsa onu toparlayabilir. E, tümör varsa tümörü yok edebilir. Bunun gibi vücutta e, herhangi birçok hasarı e, bu kişilerin ruhsal boyutu yüksek olduğu için bunlar çok rahatlıkla bunlara müdahale edebilirler ve e, işlem yapabilirler. E, bu nedenle bunlar arasında çok şaşırmamak gerekiyor. Burada sadece şu var. Şu andaki biz her şeyi o kadar somut, o kadar maddece bakıyoruz ki e, maddi yönden baktığımız için işin ruhsal boyutunu hep göz ardı ediyoruz. Oysa ki şunu unutmayalım arkadaşlar. Dünyadaki denge yüzde otuz maddi e, ağırlıktadır, yüzde yetmiş ruhsal boyuttadır. Ama şu andaki dünyadaki denge emin olun tam tersine döndüğü gibi yüzde otuz, yüzde yirmi e, ruhsal boyut, yüzde yetmiş seksen maddi boyuta döndü. Dolayısıyla bu denge bozulduğu için biz bu kavramları maalesef anlayamıyoruz. Kavrayamadığımız için de zorlanıyoruz tabii ki. Peki, teşekkür ederim.